Samsun'da ırmak kenarında pompalı tüfekli saldırıya uğrayan üç çocuk babası balıkçı, olay yerinde hayatını kaybederken yakınları olay yerinde birbirine girince polis tarafları güçlükle ayırdı. Olay Samsun'un İlkadım ilçesi Kılıçdede Mahallesi Mert Irmağı kenarına meydana geldi. Edinilen bilgiye göre amcasıyla birlikte denizde kayıkla balık tutarak geçimini sağlayan üç çocuk babası Ferhat Kılıç, kimliği belirsiz bir kişinin pompalı tüfekli silahlı saldırısına uğradı. Silahlı saldırgan olay yerinden kaçarken ihbar üzerine olay yerine polis ve ambulans ekibi sevk edildi. Sağlık personeli yerde sırt üstü yatan Ferhat Kılıç'ı kontrol ettiğinde olay yerinde hayatını kaybettiğini tespit etti. Acı haberi alan Kılıç'ın yakınları olay yerine koştu. Yakınlarının feryatları yürekleri dağlarken bazıları da baygınlık geçirdi. Ölen şahsın yakınları arasında gerginlik çıktı. Taraflar birbirlerine saldırmaya kalktı. Polis olaya müdahale ederek ayırdı. Ferhat Kılıç'ın cansız bedeni otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.